Batman Yenişehir Stadyumu'ndan herkese mutlu günler değerli Bursasporlular. Bursa'dan bin dört yüz yirmi kilometre uzaklıktan sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Bursaspor T F F ikinci. Lig Beyaz Grup'ta yirmi ikinci hafta mücadelesinde deplasmanda Batman Petrolspor'la karşı karşıya gelecek. Bu mücadele öncesi Bursaspor'da bugün ailesi olarak takımın Batman'da yanındayız. Buradaki son gelişmeleri, son durumu aktaracağız. Batman'da soğuk bir hava olduğunu sizlere söyleyelim. Bursaspor Batman'a bereketiyle birlikte geldi. Batman'da yaklaşık üç dört aydır yağmur yağmıyormuş. Lakin dün Bursa kente indiği andan itibaren şehirde komple bir yağmur etkisini gördük. Bunu sizlere söyleyebiliriz. Bursaspor için çok önemli bir mücadele. Bursaspor'un ilk on biri de belli oldu. Bugünkü muhtemel on birimizin aynısı ilk on bir olarak çıktı. Bursaspor'un ilk on birini hemen sizlere saymak istiyorum. Kalede Deniz, sol bekte Bilal, stoperde Furkan Emre Ünver Ertuğrul Kurtuluş, sağ bekte Eren Tunalı, orta sahada Kubilay, Ozan İsmail, Emre Tepegöz, hücum hattındaysa Çağatay, Cenk ve Hasan Sabri Karaca olacak. Yedeklere baktığımızda Talha Yakın, Baran Karagöz, Abdullah Tazgel, Barış Dalkıran, Deniz Dirk Kinipbe, Enes, o da ilk defa, Enes Gökhan, o da ilk defa takımla birlikte kampta. Mustafa Genç ve Berat Altındiş. Bursaspor'un kadrosu bu şekilde. Değerli Barış Yalım'ı programa davet ediyorum. Barış abiyle birlikte Batman'dayız.
Oktay, iyi yayınlar.
Abi
Ee, şöyle hemen geldim, evet.
Batman'dayız. Ee, nasıl bir ortam var? Nasıl bir hava var? Yani seyircisiz bir maç oynanacak. Bir hazırlık maçı edasında oynanacak bu karşılaşma. Neler söylersin?
Zaten Oktay, devre arası e, kamp çalışmalarında Bursaspor yeterince hazırlık maçı yaptı, seyircisiz, basınsız. E, Bursasporlu futbolcular bu tabloya alışkındır. Maçın seyircisiz olması Bursaspor için avantaj. iki kere iki dört. Çünkü e, yaklaşık on bin kadar bir e, tribün e, kapasitesi var ve e, her maçta doluyor dendi bize.
Doluyor her maç. O önemli.
Bu karşılaşmanın e, dolu tribünler karşısında oynanması, bildiğin gibi Bursaspor futbolcuların e, genç yaşta olması ve tribünlerden etkilenmesi, sadece Bursasporlu futbolcular rakip takım tribünlerinden etkilenmiyor, kendi takım tribünlerinden de etkileniyor.
Bursaspor taraftarı da olmayacak bugün.
Evet. Hatta sen çok güzel bir konuya değindin özel e, muhabbetimizde. Dedin ki işte e, iki yüz sene önceki o kadro pandemi döneminde futbolcuların e, tribünlerden bağımsız bir şekilde mücadele etmesi Bursaspor'a artı sağladı dedin.
Mustafa
Evet doğru, haklısın. E, Bursaspor'un da e, bu karşılaşmada bence avantaj e, tribünlerin eksik olması. Sen on biri saydın. E, zaten bizim muhtemel e, on bir olarak, olarak verdiğimiz kadro sahada olacak. Sahada her kim olursa olsun bu karşılaşmayı kazanmak için sahada olması gerekiyor. Bursaspor'un beraberlik gibi bir düşüncesinin olmaması gerekiyor. İsmail Ertekin ve teknik ekibi e, gerekli direktifleri futbolcular bu şekilde vermiştir. Hani Bursaspor maalesef öyle bir noktaya geldi ki T F F ikinci Lig'de küme düşmeme hattındayız. Küme düşmeme oynayan bir takımız. Böyle işte Batman deplasmanından bir puan alsak iyidir muhabbetlerin döndüğü bir öyle bir kafaya ulaştı Bursaspor. Bunu ulaştıran, bunu ulaştıran şu anda bize futbolcuların verdiği performans, teknik ekibin verdiği performans, yönetimin transfer tahtasını açamaması ve olumsuz yönde etkilenen camianın de böyle deplasmanlardan bir puan alsak da iyi söz düşüncesine sahip olmasına neden oldu.
çok kötü. Düşüncesi.
Hayır, Bursaspor altyapısıyla övünen e, Türkiye'nin futbol fabrikası dediği Vakıfköy'den çıkan futbolcularla oynuyoruz. Övüne, övüne bitiremediğimiz futbolcularla oynuyoruz. E, burada tecrübeliler de var. Enver'i var, Kubilay'ı var, Hasan'ı Hasan'ı var, Furkan Emre'si var.
Furkan Emre'si.
Özer'i geldi daha oynamadı.
Çağatay'ı da tecrübeli sayabiliriz. Süper Lig'den beri.
Çağatay tecrübeli oldu.
Evet, iki bin doğumlu, yirmi üç yaşında.
E şimdi bu futbolcularla biz Batman deplasmanındayız Oktay. Burada atacaksın iki üç sıfır. Çünkü biz övünüyoruz. Süper Lig, Süper Lig'e futbolcu çıkartan, Süper Lig'e e, Süper Lig'i domine eden bir altyapıdan bahsediyoruz biz. Bizim altyapımız T F F ikinci ligdeyiz. Yani üçüncü kademe ligdeyiz. Küme düşmeme oynuyoruz.
Evet.
Küçük Emrah modelindeyiz. Olmaması lazım. Bursaspor'un bu karşılaşmayı kazanması lazım Oktay. Küme düşmeme hattındayız. İnegöl berabere kaldı.
Bir puan aldı.
Bakıyoruz artık İnegöl maçı. İnegöl inşallah yenemez vesaireye döndük iş. O da Bursa ekibi yani baktığında.
Sivas'ı kontrol ediyoruz. Evet. Evet, evet. Yoksa
Şimdi Sivas'ın, şimdi bizim hesaplara bak Oktay. Sivas altı altmışı Sivas'a. Nasıl attık onu da ben anlamadım.
şimdi Sivas'a gideceğiz iki hafta sonra.
Şanlıurfa'yı yenemedi diye bakıyoruz Sivas'a. Şanlıurfa'yı yenemedi.
Evet.
Şimdi Şanlıurfa'nın yenemediği bir Sivas. Transfer yapmış. Şubat ayında Sivas'a gidiyorsun. Orası eksi on derece. Suni çimde oynuyorsun. Sivas maçı da garanti bir maç değil. Onu bahsetmeye çalışıyorum. Batman maçı. Bursaspor'un hiçbir maçı garanti değil. E sen iç sahada kaybettiğin iki puanı nasıl çıkartacaksın? Deplasmandan alacaksın, üç puanı çıkartacaksın. Mecbur almak zorundasın. Ee, geçen haftaki tecrübesizliklerimizin ki sadece sahada yer alan genç futbolcuların tecrübesizliğinden bahsetmiyorum. İsmail Hoca ve ekibi de kendi tecrübesi, yani tecrübelerine ihanet ettiler. Yanlış bir hata, yanlış bir seçim yaptıklarından öz eleştiri yaparak e, hafta içi Özce İbrahim Hacı testinde yaptığı basın toplantısında söyledi.
Evet.
Öz eleştiri yaptı. Helal olsun.
Evet.
Ama bu karşılaşma kritik bir karşılaşma Oktay. İçeride sonra Çorum'la oynuyorsun. Çorum takım takım anlamında iki üç gömlek üstün.
Çok Tahsin Hoca iyi bir kadro kurdu. Evet. Evet abi. Yani
Sonra Sivas'a gidiyorsun eksi on derece. Sonra geliyorsun Ahmet maçı.
sonra Ahmet.
Burada Ahmet maçı kırk bin taraftarı oynanacak.
Çok büyük bir baskı da olacak.
Vallahi baskı olacak da şimdi iyi yönde mi baskı olacak takıma, kötü yönde mi baskı olacak bilmiyorum. Ben şüphelerim var. O yüzden böyle bir e, maratonda özellikle böyle bir fiksür, zorlu bir fiksür bekliyor Oktay bak, zorlu bir fiksür. Bu karşılaşma şu anda önümüzdeki maçlara baktığında en kolay maç olarak gözüküyor.
Kolay maç aslında.
Taraftarsız, hava baktığında güzel, yedi sekiz derece, yağmur yok, bir şey yok, zemin güzel, tribünler güzel, hiç kimse yok.
Evet. Ya öyle bir şey oluşuyor. Evet.
Sessiz sedasız al üç puanını git.
Direkt rahat rahat. üç puan çok önemli. Özellikle bu maçtan sonra Çorum maçı. Yani Tahsin Hoca oraya gittikten sonra özellikle devre arasından çok iyi transfer yaptılar ve şampiyonluğu hedefleyen bir kadro kurdular.
Tabii.
Yani bu maçta e, mutlaka üç puan alman gerekiyor.
İsmail Ertekin'in de kendisini ispatlaması gerekiyor. Bu karşılaşma Oktay bak bir dönüm noktası olabilir. Yani biz İsmail Hoca'nın ve ekibinin başarılarla bir şekilde devam etmesini talep ediyoruz. İstiyoruz. İsmail Hoca'yı ben seviyorum.
Tek isteğimiz bu. Evet.
Ama burada bir mağlubiyet çıkarsa Allah korusun İsmail Hoca ve ekibi için çok da olumlu bir gelecek beklemez.
Yorum. Yani şöyle bir olay var. Evet, Bursa dışında çok fazla tecrübesi olan, çok fazla başarısı olan bir insan. Ama bir uyuşmazlık olduğu da gözüküyor.
Yani e, genç futbolcularla frekansta bir sıkıntının olduğunu saha içindeki performansı görüyoruz. Ben saha dışında ne yapıyorlar? E, efendime söyleyeyim köfte ekmek mi yiyorlar? Gezip eğleniyorlar, Luna Park'a mı gidiyorlar? Bunlar beni ilgilendirmiyor. Saha içindeki skorboard'a baktığımda bir uyumsuzluk olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Şimdi İsmail Hoca Tahsin Tam'dan sonra gelen hoca olarak algılanmaması lazım. İsmail Hoca bu takımın başından beri başında.
En başından. Evet.
İsmail Hoca'yla biz Oktay Afyon'dayken söylemedik mi Oktay? Söylemedim yani, ben burada söyleyeceğim.
Bu sene
Hocam bu takım küme düşer. Daha maç başlamamış. Yani lig başlamamış.
sanırım altmış sekiz Aksaray Spor maçı hazırlık maçlarından bir tanesinden o şeydeydi.
Evet. Sezon başında daha lig başlamamış İsmail Hoca'yla birebir görüşmem.
Sezon
Hocam bu takım küme düşer. Hoca da dedi ki Barış dedi evet çok kötü şu anda gözüküyor ama bu takım e, takım oldukça ilerledikçe ve e, haftalar maç performansları yükseldikçe bu takım iyi olacak dedi. Küme düşmez dedi. Emin ol dedi yani. Playoff, playoff muhabbetleri döndü. Ama takım ilerleyeceğine geriye gitti. Şimdi mesela birçok kişi e, hatta biz de dedik ki bir nokta iki milyon T L Bursaspor kampa gitmeyerek e, kar elde etti. E, bu takımın en çok ihtiyacı olan dayanışma. Bu takım birbiri, birbirleriyle birazcık iletişim kurması lazım.
birliktelik.
Saha içinde, saha dışında. Ben saha içinde iletişimin çok iyi olduğunu görmüyorum. E, dünkü yayında da söyledik. Birbirinden kopuk futbolcular var.
Evet.
Bağırsa duyamayacak. O kadar uzak. altmış yetmiş metre yayılan bir takım. kırk metrede oynaması gerekiyor. yetmiş metrede oynuyoruz.
Ya gidiyorum yani de, gerisi çok geride, ilerisi çok ileride ve aradaki takım boyu inanılmaz bir şekilde uzuyor.
Ondan sonra uzun top oynuyor. Uzun topta oynayacak bir takım deriz biz. Yerden de oynuyor. Ya biz nereden, nasıl oynayamıyoruz biz yani? Kubilay, kan, e, Kubilay kanatsız kuş bizden de. <laughs> Kubilay Sönmez'in Çok güzel bir bağlantı kurması lazım Oktay. Dün de bunu söyledim.
Evet.
Bu benim için çok önemli. Kubilay Sönmez aslında takımın kilit oyuncularından bir tanesi. Her ne kadar skor anlamında Enver Cenk Şahin ön plana çıksa ben Kubilay Sönmez'in Enver Cenk Şahin'den çok daha fazla e, sorumluluk üstlenmesini bekliyorum. Çünkü o kilit oyuncu.
Evet.
Defans orta sahayı iyi bağlayan, hani tutacak, işte iki şeyi de çekecek.
Evet.
Tutacak, hani ayırmayacak. Kubilay Sönmez burada önemli bir faktör. Aslında zaman zaman da iyi oynayan bir futbolcu. Hasan Ayaroğlu'nu bu maçtan sonra artık e, zannediyorum Çorum maçıyla birlikte sahalarda sahada göreceğiz.
Yedeklerde de olsa bir kadroda görelim artık.
Yine ben bak daha kadrolar belli oldu, bakıyorum. Özer Hurmacı var mı? Yok.
Dün fotoğraf geldi abi. Ya özellikle şeye gelmeyen oyuncular Bursa'dalar.
Tamam. Bursa'dalar.
Özer Hurmacı, Canberk, Kerem Kök. Ee,
Canberk ve Kerem Kök Bursa'da olsun.
evet.
Özer Hurmacı'yı ben takımın başında istiyorum. Özer Hurmacı'nın gelme amacı bu takımın başında abilik yapması. Bu takımın işte e, rakip takım futbolcularıyla o münakaşaya, hakemler üstünde etki yaratması vesaire.
Nakışa girmesi.
Özer Hurmacı Bursa'da tatile gelmedi.
Abi duyduğuma göre, son aldığım bilgiye göre Özer Hurmacı'nın Ahmet maçında
Ya Ahmet maçına gelsin. Bak ben bu maçta da bekliyorum. Ben Özer'e çok güveniyorum. Özer gelecek, abilik yapacak. Özer burada olması lazım nokta ya. Ya Özer'in gelme sebebi ya Allah aşkına adam sakatlandı.
evet abi.
Biz adamdan performans beklemiyorduk ki zaten. Kendisi sürpriz bir performans çıkışı yaptı. Zaten beklentimiz o değil. Özer'in kulübede olması, takıma abilik yapması, rakip takımın futbolcularına e, işte baskı kurması, hakemlere baskı kurması, kendi oyuncu, kendi arkadaşlarını, e, takım arkadaşlarını motive etmesi, sakinleştirmesi vesaire vesaire.
Baskı kurması, hakeme baskı.
Ya Özer'in gelme sebebi bu. Özer sakat diye bu şeye gelmiyor. Bayburt'a, şey, Batman'a gelmiyor. Gelme amacı neydi? Özer Messi diye alınmadı ki.
Evet abi.
Ben bilmiyorum. Özer'in e, Timsah Arena'da oynanan karşılaşmada da yedek kulübesinde olması gerektiğini söylüyorum.
Orada tribündeydi abi.
Özer demek ki yürüyebiliyor Oktay. Kafeye gitmiş. Fotoğraf kafede değil mi?
Evet.
Kafeye gidiyorsa Batman'a da gelecekti. Gelme amacı o.
Evet. Net olarak bunu.
Bak Çağatay Yılmaz burada. <laughs> Yani Çağatay Yılmaz geliyor, Özer yok. Yani benim söylemeye çalıştığım şu. Bursaspor'un tecrübeye, Bursaspor'un biraz böyle e, profesyonelliğe de ihtiyaç var. Ama böyle yerlerde biraz da baskıya işte çekecek, tutacak. Enver onu beceremiyor. Enver biraz naif bir çocuk. Enver hani takımın abisi ama e, şeye geldiğimiz zaman, e, lige geldiğimiz zaman T F F ikinci Lig'de bu kategorilerde takımın abisi rolünde oynayabilecek bir futbolcu değil.
Evet, o birazcık bunu söyledi kendisi de zaten aslında.
Aslında doğru söyledi.
Kendisi de ifade etti bunu.
E bunu e, aslında üstlenebilecek bir futbolcu var. Kim o? Kubilay. Kubilay da sapıtıyor. Şimdi Kubilay evet sinirli, sert, tutuyor, çekiyor. Aslında aradığım oyuncu benim o. Bak benim T F F ikinci Lig'de aradığım oyuncu Kubilay.
Evet.
Kubilay da e, biraz işte fazla e, şey yaparken kendi takım oyuncuları işte bizim gençleri ya
Çok eleştiri var abi. Yani futbolculara çok laflar söylüyor.
söylüyor.
İşte
Ondan sonra kendi performansı kayıyor.
evet, böyle bir durum var.
Şimdi topa bak. Şimdi Kubilay topu alıyor.
Diyor ki kaçsana oğlum. Oraya sen kaça. Topu aldı ayağından. Sen güzel pas atamadın. Kaç tane pas hatası yapıyorsun?
Evet.
Aslında adam diğerlerini idare ederken kendi performansını da unutuyor.
Yönel. Evet.
Yoksa Kubilay bu takımın en iyilerinden bir tanesi.
Yani net özellikle son haftalarda ilk yarının sonuyla itibariyle ciddi bir performansını arttırdı. Umarım bu maçta da Kubilay orta sahada e, iyi bir performans gösterir. Defans hattından ben çok e, problem yaşamamamızı istiyorum abi. Geçtiğimiz hafta Bilal sol bek oynamıştı. Bu maçta yine sol bekte Bilal'i görüyoruz. Sağ bekte Mustafa Genç tercihi olmuştu. Bu hafta Eren Tunalı ile başlayacak hoca. Yani stoperlerde Furkan Emre Ünver ve Ertuğrul Kurtuluş. Defansın arkasına atılan toplarda gerçekten Bursaspor problem yaşıyor. Bu problemi en iyi şekilde çözmesi gerekiyor Bursaspor'un. Defans hattını çözdüğümüz takdirde ben Bursaspor'un bir şekilde gol atacağına inanıyorum. Çünkü ben bu hücum hattına daha çok güveniyorum. Hasan Sabri Karaca, Enver Cenk Şahin ve Çağatay Yılmaz. Bu üçlü bence çok güçlü. Bunu net olarak e, ifade edebilirim.
<laughs> Ya şimdi kadroya da bak, tekrar bir bakayım dedim. Yani Deniz Aydın'ı en başta görüyoruz. Deniz Aydın'a inşallah çok fazla görev düşmez.
Evet.
Üstüne düşen bir görev olduğu zaman çocuk yapıyor. Nasıl geçti Canberk'i? Canberk zaten Canberk yok.
Canberk yok, sakat.
Talha e, ikinci kalecimiz.
Sağla.
Yani Bilal e, keza yani Furkan Emre geçtiğimiz maç gol atarak gol atarak önemli, evet.
Bu sezon iki golü var onun da.
E, neden? Duran ya bu ligde duran toplar çok önemli Oktay.
Duran top. Rakibe duran top vermeyeceksin abi.
Rakibi duran top vermeyeceksin. Sen duran top e, kazanacaksın.
Kazanacak.
Va- Biz VAR'dan çok çektik Oktay. Biraz da biraz şu atmayı da öğreneceğiz. Bak şimdi diyecek ki izleyenler sen ne diyorsun? Vallahi öğrenci Oktay. Bu liglerde o. Şimdi rakipler yapıyor. E sen küçükken rakibi kalıyorsun.
Evet.
Şimdi sen daha adama elemeden adam taktiği atıyor, faali alıyor duran topu.
Tak.
E sen atmayayım mı etmeyeyim demeyeceksin. Atacaksın. Vallahi bir hoca söylemişti. Ee, yere düşmenin bile yere düşmenin bile dersi var.
Evet.
Nasıl düşmen gerekiyor, nasıl olman gerekiyor diye dersi var.
Ya.
Yere düşüp sakatlanan oyuncu var. Visca nasıl sakatlandı, kolu kırdı?
<laughs> Evet, evet, evet.
Düşemedi. Armut gibi düştü, kol gitti.
Düşemedi.
Şimdi Kubilay'ı görüyoruz. Az önce ondan bahsettik. Ozan İsmail Koç. Mesela o isim çok önemli bir isim Bursaspor için. Şu takım için Ozan İsmail Koç önemli bir isim.
Kilit isimlerden bir tanesi.
Ozan İsmail'in de kendisinin kilit isim olduğunu ve biraz da sorumluluk alması gerektiğini düşünüyorum Ozan İsmail'in. Çünkü o yetenek var. O yetenek var.
O kumaş var kendisinde. Yani bunu başarabilecek.
Çağatay Yılmaz'ın da doksan dakikada on dakika oynamasını istemiyorum. on dakika oynamasın, seksen dakika oynasın.
Evet.
Çağatay Yılmaz birazcık ee, yani sürdürülebilir bir performans ortaya koyması lazım. Parlayan bir yıldız değil. Parlayan bir yıldız olarak kalmasın on dakika. E, doksan dakika bekliyorum Çağatay senden. Mutlaka e, Enver Cenk Şahin gol bekliyoruz kendisinden ve Hasan Sabri. Hasan Sabri'nin de e,
Geçen hafta pozisyonlara da girdi aslında ama
pozisyonlara giriyor ama tecrübesine yenik düşüyor. İnşallah bu pozisyonları e, Batman'da değerlendirecek Oktay. Batman'a aslında gelecek olursak da biraz da Batman'dan bahsedeyim.
evet.
Batman çok güzel bir şehir. Bak bunu belirtelim. E, ben ilk kez geldim Batman'a ve şaşırdım. Güzel, modernleşmiş. Aslında dünkü e, yayında söyledik. Yani Sercan Yıldırım muhabbetini açtık.
Evet.
Adam Sivas'a gitmiş, bir tane A V M yok diyor. Burada üç tane A V M ve çok e, güzel A V M'ler. Yollar çok geniş. Ya yaya, yaya yolundan geçiyorsun. Biz Avrupa'da işte kamplarda görüyorduk hani Avrupa. Ya, lap arabalar duruyor.
Bursa'da böyle cadde ve Bursa'da böyle kurallar yok yani.
Evet evet yani e, Diyarbakır'la Siirt'in arasında kalmış. İşte e, Şanlıurfa yakın, Mardin yakın vesaire.
Mardin bir adam.
Yani çok güzel bir şehir.
E, tekrar programın başında söylediğimiz taraftar faktörünün Bursaspor'da olmaması ki Bursaspor taraftarı da, bak Bursaspor taraftarının açık olsa Oktay, bugün burada var ya beş yüz altı yüz Bursaspor taraftarı olurdu.
Gelir, gelir de.
Şaşırırsın.
Evet.
bin dört yüz kilometre mi ya Oktay kara?
bin dört yüz kilometre karayoluyla dört yüz kilometre.
bin dört yüz kara yoluyla bin dört yüz kilometreden Bursa'ya selamlarımız olsun. üç puanı alacağız. Bursaspor takımının yanında e, Bursaspor'da bugün de olmaya devam ediyor. Gerçekten biz de e, elimizden geldiğince sizlere doğru bilgiyi ulaştırabilmek adına en e, zorlu şartlarda da olsa Bursaspor'un her zaman yanında olmaya devam ediyoruz.
Kilometrelerce evet.
Bugün Batman'dayız. Yarın inşallah Sivas'ta olacağız.
Sivas'ta.
Daha sonra başka yerlerde, Mersin'de vesaire. Ama üç puan sevinciyle bu bilgileri sizlere aktarmanın da keyfi bir başka oluyor. E, maç öncesinde yayınları yaptığımızda hep böyle temenni ediyoruz.
Temenni. Amaç sonu.
Ama maç sonrasında böyle böyle çıkmaktansa e, bu yolculuğun hem keyifli geçmesi adına hem de sizlere güzel bilgiler aktarabilmek adına Bursaspor'a, takımına, İsmail Hoca'ya, e, tüm camiaya duasını eksik etmeyen bizi izleyenleri de e, şimdiden başarılar diliyorum.
Evet.
İnşallah Bursaspor üç puan alacaktır. E, ateş hattından çıkmak adına da çok önemli. Psikolojik eşik.
Psikolojik, evet, psikolojik eşik abi.
E, psikolojik eşik önemli. Bursaspor'un on dokuz puanla başladığımız bu yayını inşallah yayın sonunda yapacağımız puanı yirmi iki puanla kapatırız Oktay.
Da. Teşekkür ediyoruz abi. Maç sonu keyifli bir yayın olur.
Ben teşekkür ederim.
Umarım değerli izleyenlerimiz de bize abone olurlarsa, yayını beğenirlerse çok seviniriz.
Oktay, vlog geliyor mu vlog?
Vlog geliyor abi. Güzel bir vlog geliyor.
Bu kez e, vlogda ben de yer alıyorum. Zaman zaman çıkıyorum. Yani e, Oktay bana bu şansını da. Oktay teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. İnşallah karşılaşma sonrasında aynı keyifle bu yayını yaparız Oktay. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum Barış abi.
Herkese Bursa'ya selamlar.
Teşekkürler abi. Değerli Bursaspor'da bugün takipçileri, Batman Yenişehir Stadyumundayız. Burası gerçekten şehrin dışında olan bir stadyum. Seyircisiz oynanacak. İnşallah sizler de mücadeleyi Fox Sports'tan internet kesilmeden, problem yaşamadan canlı bir şekilde izlersiniz diyerek son kez şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Bursaspor'da bugün YouTube kanalına abone olarak da bizlere destek olabilirsiniz. Yayını beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Maç sonunda, maç biter bitmez yine aynı yerden maçı sizlerle konuşacağız. Umarım galibiyeti konuşuruz, galibiyeti sizlerle paylaşırız. Önemli röportajlarımız da olabilir. Sizlerle birlikte tekrar bu ekranlarda görüşmek dileğiyle. Ben Oktay Kara, sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın, esen kalın.